Mami, bwerani mami.
2014 yılı Diyanet İşleri Başkanlığı ile Afrika Derneği'nin ortaklaşa düzenlemiş olduğumuz kurban organizasyonunda Güney Afrika tarafında bulunan Zambiya ülkesinin Lusaka başkentindeki Nakambala ismindeki bu muhitteyiz. Nakambala Mescidi'nin önünde kesmiş olduğumuz kurban etlerini dağıtmaktayız. Rabbim kurban ibadetine vesile olan tüm herkesten razı olsun.
Amin.
Bir de şarkı söylesin lütfen. Ne var yani ya? El ele tutuştu.
Amina.
Eid Mubarak. Eid Mubarak.
Sorry.